Evet hocam, derbiyle ilgili... Oo hocam afiyet olsun.
Sağ ol Onurcuğum.
Hangi çiğ köfteciden yiyorsun hocam?
El değmeden hazırlanan çiğ köfte lezzetinin tek adresinden tabii ki. İstanbul Çiğ Köfte'den. Siz de yesenize.
Tadında kalite var resmen. Vallahi helal olsun.
Hem çok lezzetli hem de biliyorsunuz çiğ köfte antikanserojendir ve kötü huylu kolesterolü de düşürmeye yardımcı olur.
Hocam hem sağlıklı hem de bu özel soslar lezzetine lezzet katmış gerçekten. Baksana hocam.
İşte o lezzeti daha fazla insana ulaştırabilmek için şimdi bayilik veriyor İstanbul Çiğ Köfte. Üstelik bayilik paketine göre sadece yirmi bin liraya bile iş kurma imkanı var.
Oo, o zaman yeni şampiyonumuz belli. İstanbul Çiğ Köfte.
Daha iyisi gelene kadar en iyisi bu.
O zaman sağlığa ve lezzete doymak için İstanbul Çiğ Köfte yiyelim.
yirmi bin T L'den başlayan fiyatlarla kendi işinizi kurmak ister misiniz? Hemen w w w nokta istanbul çiğ köfte nokta com nokta t r adresine girin, fırsatı kaçırmayın.